Üçüncü metnin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şahede, izledi, gördü, er-rukkab, yolcular, süfünen, gemileri gördü. Ne olduğu halde veya nasıl gemiler, nekre bir kelimeden sonra gelen fiile sıfat anlamı, nasıl gemiler, tekteribu, yaklaşan, min ba'idin, uzaklardan yaklaşan gemiler gördü. Fe ferihu, sevindiler. Vasalet, geldi, ulaştı, es-sufun, gemiler. Ve zahara, ortaya çıktı ki enneha, o gemiler nedir? Sufunu karasinetil bihar, deniz korsanları gemileridir. O gemilerin deniz korsanları gemileri olduğu ortaya çıktı. Ellezine, öyle korsanlar ki yesrikune, çalıyorlar, es-sufune, gemileri çalıyorlar. Ra'a, gördü, el-lusus, hırsızlar, el-ma'e, suyu, fi ka'is sefine, geminin dibinde suyu gördüler. Fekalu, dediler ki hâzihi, bu sefinetun kadime, eski bir gemidir. Setagraku, boğulacaksınız, kariben, yakında, bir rükkabiha, yolcularla beraber, e, pardon, batacak diyelim. E, yolcu setagraku, batacak, kariben, yakında, bir rükkabiha, yolcularıyla beraber batacak. İnsarafe, ayrıldılar, terk ettiler. Ellusus, hırsızlar, ve tereku, terk ettiler, es-sefine. Evet, hırsızlar bıraktı, uzaklaştı ve gemiyi terk ettiler. Ferihu, feriha, sevindi, er-rukkab, yolcular, li necatihim, kurtuldukları için, min haulâil eşrar, bu e, şerli insanlardan, bu eşrardan kurtuldukları için sevindiler. Ve şekeru, teşekkür ettiler, eşşeyha, yaşlıya. E, niçin? Li'ennehu, o es-sebep, kurtulmaların sebebiydi. Kale, dedi ki, lehum, onlara, eşşeyh, ihtiyar, aleyna, gerekiyor, en nunqiza, kurtarmamız, es-sefine, gemiyi kurtarmamız lazım. Kable en nagrak, batmadan önce. Batmamızdan önce. Üşkürü, şükredelim Allah'a, Hazreti Allah'a, ve du'uhu, ve ona dua edelim, en yusaidena, bize yardım etmesi için, linencaha, başarmamız için, fi seddis thukbi, deliği kapatma hususunda başarılı olmamız, deliği kapatabilmemiz konusunda bize yardım etmesi için Allah'a dua edelim. O beynema hum meşgulun, onlar uğraşıyorlarken, bi ihracil mai, suyu çıkarmakla uğraşırken, mines sefine, gemiden, ra'ev, gördüler, tairan, bir uçak, kebiran, büyük bir uçak gördüler, yetiru, uçan, fevkahum, üstlerinde. Ve fi minkarihi, e, uçağın e, Bu kanat, evet minkar kanatında vardı. Ne vardı? E, lifafe kanatında lifafe e, sargı, bez anlamında. Minel kettan, ketenden bir bez, sargı, lif, bağ bu anlamda. Ve havluhu ve onun e, o ketenin etrafında da, pardon, buradaki hu zamiri şey uçağı ve uçağın etrafında da tuyuru, kuşlar vardı. Tücahimu hücum eden ve tuhavilu çalışan en tahtifa koparmaya minhu ondan el lifafe o bağı, o sargıyı, bezi koparmaya çalışan kuşlar bulunuyordu. Feceten birdenbire sakatat düştü lifafetun sargı, e, o lif alesefine gemiye düştü. Fe esra'a koştu ahadul ihve kardeşlerden biri ve emseke tuttu lifafetel kettan keten e, bezini, keten e, sargısını ve kâle dedi ki inne huyutel kettan bu keten ipleri hiye eftalu daha iyidir. Niçin? Ma yasuddu kapamak için sukubes sefini geminin deliğini kapamak için daha uygundur. Sümme sonra sedde kapattılar es-sukbe deliği bil kettan ketenle ve tevakkafa durdu tesarrubul ma su sızıntısı akıntı serraba teserraba yeteserrabu suyun herhangi bir şeyin akması, akıntı, sızma anlamında. Bu akıntı, bu sızıntı durdu. Peki bu da ikinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölüm nereden başlıyor? Şahede. Burayı da biraz i'rab yapalım. Şaheda müfale babından mazi bir fiildir. Şahede müfale babından mazi bir fiil, fetha üzere mebnidir. Er-rukkab onun failidir. Lafzen dammeyle merfudur. Süfünen de şahedenin mef'ulü bih sarihidir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Taktaribu e, nekre bir kelimeden sonra geldiği için sıfat anlamı katan müzari bir fiildir. İkterabe yakteribu gemiler gayri akil olduğu için fiil müfret müennes sığgasında gelmiştir. Ve amili maneviyle raf olmuştur. Min ba'id e, uzaklardan mef'ulü bih gayri sarih. Tektarabu fiilinin faili gemilere dönen tahtında hiyedir. Gemilere dönen hiyedir. Mef'ulü bih gayri sarih. Fe e, buradaki atıf harfi ferihu sevindiler. Fe ferihu bunun üzerine ne yaptılar? Sevindiler.
Feriha yefrahu üçüncü babdan mazi bir fiil cem müzekker sırgasındadır. Faili buradaki vav'dır. Vasalet yine mazi bir fiil feta üzere mebni es-sufun onun failidir. Lafzen damme ile merfudur. Sufun gayri akil. Gayri akil akılsız varlığın çoğulu olduğu için fiilimiz müfret müennes sığgada geliyor arkadaşlar. Ayrıca sufun kelimesinin tekili sefine müennestir zaten. Vav atıf zahara vasale üzerine e, evet zahara ortaya çıktı. Zahara yazar. Üçüncü bapta mazi bir fiildir. E, ortaya çıktı. Ne ortaya çıktı? Ortaya çıkan şey şu cümle değil mi? Gemilerin deniz korsanları gemisi olduğu. Evet. Gemilerin deniz korsanları gemisi olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla fail burada cümle şeklinde gelmiştir ve mahallen merfudur. Fail cümle şeklinde gelip mahallen merfudur. Enne ismini nasb haberini raf eden edatlardan ha ennenin ismidir. Mahallen mansuptur. Sufunu ennenin haberidir. Lafzen dammeyle merfudur. Sufun burada muzaf, karasine muzafın ileyhtir. Yine karasine muzaf, el bihar muzafın ileyhtir. Zincirleme isim tamlaması var burada. Ellezine ismi mevsul, yasrikune sufun sıla cümlesidir. İrab'tan mahalli yoktur. Müzari bir fiildir. Faili buradaki vav'dır. Sufun da yesrikune fiiline mef'ulü bir sarih fethiyle nasb olmuştur. Ra'a nakıs bir fiil mazidir. El-lusus onun failidir. Lafzen dammeyle merfudur. El-ma'e e, ra'a fiilinden mef'ulü bir sarihtir. Fethayla nasb olmuştur. E, suyu gördüler. Ne olduğu halde fi ka'is sefine. Evet. Burası da şibih cümle hal. Şibih veya nerede gördüler? Mef'ulün fih de diyebiliriz. Suyu gördüler. Suyu nerede gördüler? Geminin tabanında veya dibinde. Yani ama e, evet öyle diyelim. Hırsızlar suyu. E, ne o, o suyu ne haldeyken gördüler? Geminin dibindeyken. Yani şibih cümle halde diyebiliriz arkadaşlar. Suyun hali yani o e, geminin dibinde olduğu halini gördüler. Ee, yine burada ka'i fi harfi cerinden dolayı cer olmuştur. Ka muzaf sefine muzafın ileyhtir. F hemen fa'i takibiye devam ediyor cümle.
E, kalu mazi bir fiildir. Faili buradaki vav'dır. Dediler ki faili vav. Neyi dediler? Şu cümleyi söylediler. Bu cümle kâlel mekulu kav cümle olarak gelen mef'uldür. Mahallen mansuptur. Hazihi burada müptedadır. E, işaret ismi olduğu için mebnidir. Mahallen merfu. Niye merfu dedik de mansup demedik? Çünkü konumu müpteda. Müpteda merfuattan olduğu için raf alameti arıyoruz. O yüzden mahallen merfu. Sefinetün haberdir. Lafzen dammele merfudur. Kadimetün sefineden sıfat olarak gelmiştir. Setaraku yine sıfat cümlesi müzari bir fil amili maneviyle raf olmuştur. E, faili tahtında gemiye dönen hiyedir. E, ne yapacak? Batacak. Ne zaman? Gariben, yakında. Burası da zaman belirttiği için mef'ulün fihtir. Fetha ile nasb olmuştur. Bir rukkabiyadat e, garaka e, garika yaraku setaraku ecek acak anlamı katıyor. E, taraku fiilinden mef'ulün bih gayri sarih. Harfi cer ile mecrur. Mahallen mansup, rukkab, muzaf, ha muzafın ileyhtir. İnsarafa infial babından mazi bir fil. El-lusus onun failidir. Lafzen damme ile merfu, vav atıf, tereku insarafa üzerine matuftur. Faili, insarafenin faili lusustur. Tereku fiilinin faili vav'dır. Aman dikkat edelim. Terk ettiler. Fail lusus demeyelim. Lusus insarafenin faili, terekenin faili terekü dediğimizde vav'dır. Es-sefine de tereke fiiline mef'ul bih sarihtir. Lafzen feta ile nasb olmuştur. Şurayı da yapıp bitirelim. Feriha mazi fiil, rükkab onun failidir. Ee, sevindiler. Niçin? Linecatihim. Burası mef'ulün lehtir. Mef'ulün li eclih. Bu sevinme için niçin yaptınız? E, kurtuldukları için. E, tabii ki harfi cer ile mecrur mahallen mansuptur. Necat muzaf. Buradaki hüm zamiri muzafın ile. Ne, neden dolayı sevinme? Min haulâi li necatihim. Kurtuluşlarına sevindiler. O kurtuluşta neden? Ee, burayı herhalde necatı temyiz olarak getiriyor. Kurtuluş. Min haulail eşrar. O eşrardan kurtuluşlarına. Evet veya mef'ul bih gayri sarih. Haulâi eşrardan ne yapmıştır? Sıfatlaşmıştır. Min harfi cerinden dolayı da cer alametini e, mahalli olarak almıştır.
Eşrar burada sıfattır. Şekeru, şekera yeşkuru birinci baptan mazi bir fiildir. Şükrettiler, teşekkür ettiler. Faili buradaki vav'dır. Eşşeyha da şekera fiili mef'ulü bih sarih fetele nasb olmuştur. Li'ennehu çünkü o. Niçin şükrettiler? Li'ennehu sebep. Yani e, kurtulma sebebi olduğu için bu cümle şekera fiilinden cümle olarak gelen mef'ulün li eclihtir. Mef'ullehtir. Mahallen mansuptur. E, li innehu li innehu evet. İnne ismini nasb haberini rafeden edatlardan, hu innenin ismidir. Es sebep innenin haberidir. Kale mazi bir fiil. Lehum kalenin neydir? Mef'ulü bihidir. Mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup. Ee, onlara dedi. Kim? Eşşeyhu kalenin faili şeyh damme ile merfu. Onlara ney dedi? Şu cümleyi söyledi. O da cümle olarak gelen mef'ulü mekulü kav mahallen mansup. Aleyna bize gerekir. Öne geçmiş şibih cümle mukaddem haber. Şibih cümle mukaddem haber mahallen merfu. Ne gerekir? En nunkize kurtulmak. Ee, en nunkiza evet kurtarmak gerekir. Bu da tehir etmiş muahhar müptedadır. Lafzen e, şey e, her ikisi de mahallen merfudur arkadaşlar. En müzarifil nasbeden edatlardan en kaza yunkizu nunkizu olan müzarifilin lafzen fetele nasb olmuştur. Faili tahtından nahnudur. Es-sefine nunkizu fiiline mef'ulü bis sarihtir. Kable e, zaman zarfıdır. Dolayısıyla mef'ulün fihtir. Fetha ile nasb olmuştur. Kable muzaf, en negrak muzafın ileyhtir. En negraka mahallen mecrurdur. En müzarifil nasb eden edatlardan görüyorsunuz. Üşkuru emre hazırdır. Şekerayı birinci baptan emre hazır faili vav'dır. Allah'a lafz-ı celal üşkür fiiline mef'ulü bir sarihtir. Yine ved'u dua edin emre hazırdır. Üşkür üzerine matuftur. Faili vav'dır. Hu fiile bitişen mansup muttasıl zamir. Buradaki Allah lafz-ı celalini e, yerini tutuyor. E, Allah'a burada nasıl ki üşkürünün mef'ulü ise hu da burada uduhu fiilinin mef'ulüdür. E, Allah'a lafz-ı celali lafzen fetele nasb olmuştur. Bu zamir olduğu için mahallen mansuptur. Dua edin ona e, en yusaidena bize yardım etmesi hususunda yine burası da ikinci mef'uldür. En müzarifil nasb eden edatlarda yusaidu fiilini feteyle nasb etmiştir. E, na fiile bitişen mansup muttasıl zamir onun mef'ulüdür. Peki yusaidu fiilinin faili tahtında hüvedir. Niçin? Linencah başarmamız için bu da yusaidu fiilinden cümle olarak gelen mef'ulü li eclihtir. Cümle olarak geliyor bunlar arkadaşlar. Mahalle irab alırlar o yüzden. Mahalle mansuptur. Lam E, fiile bitişen ve müzari fiili nasb eden edatlardan nencah diye fetele nasb etmiştir. E, faili tahtında nahnudur. Hangi hususta? Fi seddis sukbi, e, deliği kapatma konusunda. Bu da mef'ulün bih gayri sarihtir arkadaşlar. Set muzaf, sukbi muzafın ileyhtir ve harfi cerle cer olmuştur. Es-sukbi de muzaf ileyh olduğu için lafzen esre ile cer olmuştur. Peki karınca kararınca ifade etmeye bildiğimizi bildiklerimiz kadar anlatmaya çalıştık. Sürçülisan edildiysek affol, affola. Ee, arkadaşlar varsa hatamız yorum kısmında yazabilirsiniz. Ee, çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.